Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Atina ve Kahire yönetimlerinin Doğu Akdeniz'de imzaladığı kısmi münhasır ekonomik bölge anlaşmasını genişletme yönünde mutabık olduğunu bildirdi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, Atina ve Kahire yönetimlerinin Doğu Akdeniz'de imzaladığı kısmi münhasır ekonomik bölge anlaşmasını genişletme yönünde mutabık olduğunu bildirdi. Miçotakis, Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi ile Maximus Sarayı'ndaki görüşmesinin ardından yapılan ortak basın açıklamasında konuştu. Yunanistan ve Mısır'ın Doğu Akdeniz'deki kısmi anlaşmasını genişletme yönünde ortak niyetleri olduğunu söyleyen Miçotakis, bu anlaşmanın refah, barış ve işbirliğine yönelik bir örnek teşkil ettiğini savundu. Miçotakis, tahriklerden uzak kalan ve uluslararası yasallığa saygı gösteren her ülkenin Doğu Akdeniz projesine katılabileceğini iddia ederek Sisi'nin Atina ziyaretinin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimin hemen sonrasına denk geldiğine dikkat çekti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı seçilen Joe Biden döneminde ABD ile Yunanistan arasındaki ilişkilerin daha da güçleneceğini savunan Miçotakis, Washington yönetiminin gücünü ortaya koyarak bölgedeki güvenliğe katkı bulunacağını ileri sürdü. Sisi ile Miçotakis ile bölgedeki barışı tehlikeye düşürmek isteyenlere karşı ortak tavır izleme yönünde mutabık olduklarını belirterek Kahire ile Atina arasındaki savunma işbirliğini güçlendirme arzusunda olduklarını dile getirdi. Kıbrıs sorununun uluslararası hukuk temelinde adil çözümünden yana olduklarını savunan Sisi, Libya'da istikrar ve barış sağlayacak siyasi bir çözüm gerektiği konusunda Miçotakis ile hemfikir olduklarını vurguladı. Sisi, Yunan Başbakanı ile görüşmesinde uluslararası terörün de ele alındığının altını çizerek terör eylemlerini destekleyen, teröristlere yardım eden ve onları cesaretlendiren ülkelerin hesap vermeleri gerektiğini savundu. Öte yandan Sisi, Miçotakis ile görüşmesinin öncesinde Yunanistan Cumhurbaşkanı Katerina Sakellaropoulou ile bir araya geldi. Atina yönetimi 6 Ağustos'ta Mısır ile Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması imzalamıştı. Türk Dışişleri Bakanlığı Yunanistan ile Mısır arasında Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması'na ilişkin imzalandığı açıklanan sözde Deniz Yetki Alanları Sınırlandırma Anlaşması Türkiye için yok hükmündedir. Bu anlayışımız sahada ve masada ortaya konacaktır açıklamasında bulunmuştu. Kahire ile Atina yönetimleri arasında imzalanan sözde anlaşma 18 Ağustos'ta Mısır Meclis Anayasa ve Yasama Komisyonu tarafından onaylanmıştı. Söz konusu anlaşma 27 Ağustos'ta Yunanistan Meclisi'nde de kabul edilmişti. Türkiye, Doğu Akdeniz'deki kendi karasuları ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Petrolleri Anonim Ortaklığı'na verdiği ruhsat sahalarında uluslararası hukuktan doğan hakları çerçevesinde araştırma ve sondaj faaliyetleri yürütüyor.
Libya ile yaptığı münhasır ekonomik bölge anlaşması Birleşmiş Milletler nezdinde de tescillenen Türkiye, deniz sahalarındaki doğal zenginliklerin kullanılmasında adalet ve hakça paylaşım ilkelerine vurgu yapıyor. Kendi deniz yetki alanlarındaki meşru faaliyetleri nedeniyle Türkiye'yi provokasyonla suçlayan Yunan-Rum ikilisi ise haksız ve gayrimeşru taleplerini dayatmak için Avrupa Birliği'ni öne sürüyor. Gündemi, güncel konuları ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olabilir, videolarıma yorumlarınızı yazıp beğenebilirsiniz.